Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Yetenek Sınavlarının birinci aşaması gerçekleşti. dört yüz seksen öğrencinin başvurduğu sınav Güzel Sanatlar Fakültesi fuaye alanında yapıldı. Sınav öncesi öğrencileri yalnız bırakmayan ve heyecanlarına ortak olan Rektör Profesör Doktor Yücel Acer, bu yılki başvuru sayısındaki ciddi artıştan büyük memnuniyet duyduklarını belirtti.
Bugün Güzel Sanatlar Fakültesi'nin özel yetenek sınavları için buradayız. Öğrencileri e, yalnız bırakmayalım, aslında biraz da heyecanlarını azaltalım diye ziyaret ettik. Sınavlar başladı şu an. E, bizi memnun eden husus e, gerçekten çok ciddi bir başvuru artışının olmuş olması. Geçen yıla göre sanıyorum iki katı bir artış var. Çok sayıda öğrenci şu an e, sınava girmiş durumda. Tabii bu bizim için e, başvuru sayısının fazla olması üniversitemiz adına güzel bir şey. Çünkü e, daha yetenekli öğrencileri üniversitemize kazandırma anlamında bir şans yaratmış oluyor. Tabii başarılı olan öğrenciler inşallah üniversitemize öğrenci olarak kaydolacaklar. E, başarılar diliyorum onlara. Hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Bu sınav döneminde bayağı yoğun çalışıyorlar. Güzel Sanatlar Fakültesi yönetimine, hocalarına teşekkür ediyoruz.